Dopamin detoksu esasında neleri kesmem gerekiyor? Ne hızlı bir şey veriyorsa, ne hızlı dopamin veriyorsa onu keseceksin abi. Benim tavsiyem genelde sabah kalkar kalkmaz işte Instagram'a elinize almamak olur. Twitter, cartçurt elinize almamak olur. Sabah kalkar kalkmaz yüzünüzü yıkayıp o günkü zor işiniz neyse onu yapmanız olur mantıken. Yemek yerken dizi film izlemeyin bence. Yani alışkanlık haline ya, hayatınız boyunca bunu yapın demiyorum ama bir süre böyle deneyin abi. Bir süre de yemek yerken dizi film izlememeyi deneyin. Kendi başınıza yemeğe odaklanarak yemeği deneyin. Belki farklı bir şeyler olur. Yani genel olarak hızlı dopaminleri kesmen lazım. Ne varsa. Ya da seni en çok ne zorluyorsa. Dizisiz yemek sarmıyor. İşte onu alışman lazım. Yani. Hatta daha ben şöyle söyleyeyim, artık bir 2-3 haftadır yemek yerken hiçbir şey ekran karşısında izlemiyorum. Daha farklı yemeğe daha fazla odaklanabiliyorsunuz ya da kafanız o sırada farklı şeylere odaklanabiliyor. Hatta önceden bir istek vardı içinde, mesela yemek yerken özellikle bir şey açmayı isterdim. Yani öyle bir istek doğuyordu içime, artık doğmuyor. Ya hayatınız boyunca böyle yapın demiyorum işte. Mantıken o dopamini azaltmak için, hızlı dopamini azaltmak için bir adım. Ve bir süre deneyin yani, bakalım hayatınızda bir şey değişecek mi? Dopamin detoksu esnasında piyano kesin. Abi bilmiyorum, bazı şeyleri kendiniz yanıt verin. Yani dene, iki türlü de dene yani, herkesin hayatı deneyimleme şekli de farklı, bilmiyorum. Yani benim söylediğim her şey %100 doğru olacak diye de bir şey yok. Yani ben kendi deneyimlerimi aktarıyorum. Tabii ki belli başlı şeyler ortak olacak. Çünkü ben de insanım, siz de insansınız ama hayatı deneyimleme şeklimiz de farklı. Bir de şu önemli abi. Hayatta bazen bazı şeyleri kaldıramayabilirsiniz. Yani bazen bütün her şeyi bir anda bırakmak, bütün bağımlılıklarınızı bir anda bırakmak doğru seçim olmayabilir. Çünkü anında hepsine geri dönebilirsin. Belki bir iki tanesini bıraksan, sonra bir iki tanesini bıraksan düzgün şekilde e, belki daha mantıklıdır, bilmiyorum. Ya da bazen hayatta ister istemez fazladan sorumluluk alıyorsunuz. Bu da sıkıntılı bir durum. Gerektiğinden fazla sorumluluk almak da sorun. Yani şu an ne kadar sorumluluk alabilirsin? Bu sorunun cevabını bilmen gerekiyor. Fazla sorumluluk aldığında, fazla şey öğrenmeye başladığında, fazla iş yapmaya başladığında sonra geri patlıyor. Dolayısıyla her sorunun cevabı bende yok. O biraz kendi hayatınızın nasıl olduğuyla da alakalı.